Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Ben kimim oynuyoruz ama ikinci serisi değil mi?
Evet.
İlk seri bildiğiniz gibi ben kazanmıştım. Şimdi ikinci serisini çekiyoruz.
İlk videomuzu izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Çok uzatmadan geçelim o zaman.
Başlayalım. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi alnımıza yapıştıracağız. Bu arada süremiz var bir dakika boyunca. İlk mesela Berkant'a ben yapıştıracağım. Berkant bir dakika boyunca bilmeye çalışacak.
Evet.
Tamam mı? Kapat gözlerini.
Hadi yapıştır.
Bakan bu. Tamam mı?
Oğlum bak görüyorlar şu an.
Nereden biliyorum böyle yaptığımı? Bekle. Yapışmıyor. Yapışmıyor be. Yapıştı.
Yapışma. Sıra bende.
Şimdi hazır mısın? Hazır hisset. Hayır, yapıştırma iki sen bana.
Ha tamam.
Sıra sıra. Ya da ikimiz aynı anda mı yapıştırsak?
Yok yok.
Durmasın, tamam.
Tek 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 tek.
Şimdi başlatıyorum süreyi.
Başlat. Ha, başlat hadi.
Bak, hazır mısın?
Hazırım.
Başlattım.
YouTuber muyum?
Hayır.
Oyuncu muyum?
Evet.
Oyuncuyum. Sporcu, sporla ilgileniyor muyum?
Yok.
Video çekiyor muyum? Video.
Evet.
Müzik yapıyor muyum?
Evet.
TikTok çekiyor muyum?
Hayır.
TikTok yok mu? Ciddi misin?
Evet.
Oyuncuyuz değil mi?
Evet.
Oyuncuyuz.
İşte hem oyuncu hem sanatçı.
Hem oyuncu hem sanatçı. Hem müzik hem oyuncu.
Ama çok oyuncu değil böyle. Çok oyun oynuyor şey değil. Sinemalarda falan.
Genç miyim, yaşlı mıyım? Genç miyim?
Orta.
Orta.
Kanka bilemezsin bunu. Ah.
Kaç dizide oynadım aşağı yukarı?
Dizi değil, filmlerde.
Yani şu an filmlerde, sadece filmlerde oynadım.
Şey, sinemalarda işte.
Sadece sinemalarda. Kıvanç Tatlıtuğ?
Evet, kendi programı da vardı.
Kendi programı da vardı. Hadi be. <laughs> Kim oğlum? <laughs> Ya abi ya.
Bitti. Oğuzhan Koç.
Ama Ozan Koç ne alaka ya?
Ne alaka? İstediğimi yazarım birader, sana ne?
Bilemedim.
0. Ben 1. Ha ben.
Ozan Koç'muş. Oğuzhan Koç. Ha Ozan Koç he.
Hadi bakmıyorum, hadi hadi.
Oğuzhan Koç.
Hadi bakmıyorum hadi. Hadi hadi dur sıfırla.
At at hadi. At onu oğlum, at gitsin artık. Bitti o, çöp o. Düşüyormuş. <laughs> Bir de düşerse var ya. Hop tamam. Tam taşların neyse ya.
Saçlarımda gözükmüyor ama biz altı yazarız.
Zaten aynen yazarız.
Oyuncu muyum?
Başlatmadım.
Anasını satayım.
Dur.
Başladım. Oyuncu muyum?
Hayır.
Hiç oyunlarda oynamadı mı?
Oyunlarda derken? Oyun ne alaka? Oyun ne?
Hiç filmi falan yok mu?
Film var.
Ne tarz film?
Sinema filmi var. Bir tane, birkaç tane var.
Sanatçı mıyım?
Hayır.
Sanatçı değil.
Sanatçı da. <laughs> Evet, sanatçı da. <laughs>
Abi öyle şey mi? Sanatçı.
<laughs> Evet.
TikTok çekiyor mu?
Evet.
YouTuber mı?
Evet.
Bu kim anlatayım? YouTuber, TikTok. YouTuber, TikTok.
Evet.
Kız mı erkek mi?
Erkek. Oğlum hayır öyle sormayacaksın. Kız mıyım?
Aa saniye.
Tamam.
Kız mı erkek mi?
Tamam erkek hadi. Ne olsun.
Ne tarz video çekiyor?
Bizim tarzımızda.
Kafalar.
Hayır.
Kim oğlum?
Hayır oğlum yok değil. Değil. <laughs> Bilemedi. Oğlum nasıl bilemezsin?
Kim lan oğlum bu?
<laughs> Nasıl bilemezsin kanka? <laughs> Oğlum sen bunu bilemedin ya tamam. Sen hiç kazanma şansı kalmadı.
Enes Batur'un ne alaka?
Ne alaka? Nesi ne alaka? Oğlum sen Oğuzhan Koç ne alaka? Bir de hepsini bildin daha niye söylemedin?
Oğlum ben nereden bileyim?
Sinema filminde oynadı, müzik...
Ben Enes Batur'u mu takip ediyorum anasını satayım? Batu.
Oğlum... <laughs> Enes Batur çatır çatır. Neyse. Evet. Şimdi sende mi sıra?
Ben ne anlatayım?
Bekliyorum hadi yapıştır. Evet arkadaşlar. İlk turda ikimiz de bilemedik.
Kapat gözlerini. Dur yeni bant ver yapayım da başka bir şey yapayım.
Kapattım. Hadi. Wait for you. I'm waiting. I'm waiting for you. Bekliyoruz. Tamam mı?
Bekle oğlum, acelem mi var?
Acelem yok oğlum, arkadaşlar sıkıldı değil mi? Evet.
Oha! Baktı.
Ya oğlum nasıl baktım ya?
Sayarsın bilirsen saymam. Tam önüne bak. Hazır mısın Johnny?
Hazırım.
Başladı.
Oyuncu muyum?
Hayır.
Müzik.
Hayır.
Dizi. Oyuncu dedik oyuncu.
Hayır.
<laughs> YouTuber muyum?
Evet.
TikTokçu muyum?
Evet.
Kadın mıyım? Erkek miyim? Erkek miyim?
Hayır.
Kadın mıyım?
Evet.
Kadınım. Sarışın mıyım? Esmer miyim? Sarışın mıyım?
Evet. Aa başka ne kaldı?
Sarışınım. Müzik falan yapıyor muyum?
Hayır.
Yapmıyor mu?
Ama sordun ya hayır. Ya sanatçı falan değil, müzik falan yapmıyor. Neyin onun müzik?
Sık sık video atıyor muyum peki?
Neye?
TikTok.
Evet.
Seni mi?
Kim?
Cemre Solmaz.
Ya siktir git ya. Ya en başta gördük ya anasını satayım.
Evet. Hayır oğlum görmedim. Ne alakası var? Görmedim hayır.
Saymıyorum abi.
Kan TikTokçuyum dedin zaten başka kim var böyle? Sarışın.
Yaren ooo sarışın kaç tane var anasını satayım? O...
Her gün durmadan video atan.
Evet onu atmıyorum anasını satayım.
Ben tanıyorum abi bunu bana.
Sıçtım senin ağzına.
Sıra bende sak ne yapıyorsun? <laughs> Ver şimdi ver ver. Ver.
Bant mı?
<laughs> Sıra bende. Bekleyin.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hiç dönmeyecek.
Hadi ya.
Buraları keseriz abi. Hadi hazır. Hadi bakalım başlıyoruz.
İnsan biraz koparır da hayvan gibi bir şey bu ne?
<laughs>
Oğlum bu ne? Yüzüm gözükmüyor.
Sen bak yeter. Başlatıyorum, hazır mısın?
Başla.
Başlattım, hadi bakalım.
Erkek miyim?
Erkek.
Oyuncu mu?
Hayır.
YouTuber muyum?
Hayır.
TikTok mu?
Hayır.
Sanatçı mı?
Hayır.
Ne iş yapıyor oğlum bu?
Ne diyorsun, soru sor.
Allah Allah.
<laughs> Soru sor, türe çabuk.
YouTuber değil, sanatçı değil, TikTokçu değil, Twitter,
Hayır. Dedim ya.
Instagram,
Hayır. Hayır.
Ünlü mü bu adam?
Ünlü oğlum.
Ne alaka oğlum?
Ne oldu, ne bileceksin? Ünlü.
Ne ünlü sana satayım bu? Allah öyle bir şey mi var ya?
30 saniye kaldı. 30 saniye kaldı. <laughs> Nesin sen?
Futbolcu muyum?
Evet.
Trabzon'da mı oynuyor?
Hayır.
Bir Fenerbahçe'de mi oynuyor?
Evet.
Mesut Özil?
Hayır.
Emre Belözoğlu?
Hayır.
Altay Bayındır?
Hayır.
Serdar Aziz?
Hayır.
Gökhan Gönül, Caner Erkin?
Hayır.
Ne oğlum? Yok.
Hayır. Hayır.
Mert Hakan?
Hayır.
Ozan Tufan?
Hayır be. Yes be.
Kim oğlum?
Bilemedim kanka. İrfan Can Kahveci.
Daha yeni geldi o adam ya.
Oğlum var ya, nasıl bilemezsin bunu ya?
Oğlum var ya ben ilk 11 saydım anasını satayım ya.
Alayım ben bunu. Evet arkadaşlar, ben bildim değil mi? Resulü 1-0 şu an öndeyim Resul'e.
Ne 1-0 2-0 Yaren'i de bildin.
Ne yarın oğlum? Bir tane bildim. Cemre'yi bildim.
Cemre'yi de bildin.
Başka ne bildim ben?
Aa doğru 1-0.
1-0. Evet sıra Resul'de, hadi bakayım yapıştır. Sırası al al bantı al.
Kardeşim gördün ya.
Vallahi Kur'an çarpsın görmedim lan.
Bak önüne bak lan.
Tamam.
Burnunu kıracağım seni.
Evet arkadaşlar, abone olmuyorsunuz.
Kapat gözlerini.
Hı? Abone olsanız arkadaşlar.
Kapat gözlerini. Kapat gözünü kapat. Ananı satayım. İkili yapıştırdım. Neyse boş ver.
Nasıl? İki tane mi?
6 tane yap. Ay, dur dur. Tamam 2 tane.
Nasıl iki tane oğlum?
Senin Allah belanı vermesin.
Bant mı kalmış?
Aa!
<laughs>
Saçıma bant girmiş. 2 tane yapıştırmışım yanlışlıkla. Boş ver, üstteki sayılıyor.
Hayır hayır, nasıl? Üst üste iki tane mi yapmışsın?
Heh yanlışlıkla. Neyse.
Tamam o zaman birini önce okuyayım, sonra birini okuyayım.
Ay kardeşim.
Hadi. Hep anında kalsın o zaman.
En üstteki sayılıyor. En üstteki sayılıyor.
Tamam.
Başlıyorum.
Başlıyoruz.
Başla.
Futbolcu muyum?
Hayır.
Oyuncu muyum?
Evet.
Oyuncuyum.
Sinema.
Sinema. Erkeğim. Erkek miyim?
Evet.
Erkeğim. Erkeğim. Yaşlı mıyım?
Hayır.
Genç miyim?
Orta yaş.
Orta. Sadece sinema mı? Dizilerde oynadı mı?
Evet.
Sadece sinema. Müzik?
Evet.
Müzik de var. Kim lan bu? Çağatay Ulusoy.
Hayır. Bunu bilirsen ya yuh yani.
Hayır yani bu bilme ihtimali var mı sence?
Yok.
Hiç bilmiyorum. Müzik var mıydı lan?
Ne?
Müzik.
Vardı.
Instagram'da falan tanıyor mu beni?
Evet.
TikTok çekiyor mu?
Evet.
Oğlum kim lan? Kim bu? <laughs> Bilmiyorum.
5, 4, 3,
İsminde B harfi var mı?
1. Evet.
Var mıydı?
D.
Kim?
Kim B harfi var kim?
Ne bileyim söylemiyorum.
B harfi var. B harfi değil.
Var mı B harfi?
B harfi var. Kim?
Var mı şu an B harfi?
Evet.
Var.
Evet.
Ben dur.
Evet.
Dur var söyleyeceğim bekle.
Bulursun. Tam bu kafanda kalsın da. Aa dur diye de bakma. Bakma.
Kimdi? Kimdi? Kimdi onu söyle.
Bekle. Bakma kardeşim ya.
Kimdi oğlum söylesene. Burak mı? Burak hiç demesin bana. Bilal Hancı mı?
Müzikçi. Kafalar Karışık sinemasında oynadı. İnsan bir YouTuber mı sorardı. TikTokçu dedim var.
Hayır hayır ona sorsam bilebilirdim belki de. Aa, nereden bileyim?
Bilemedi.
Nereden bileyim?
Bilemedi.
Nereden bileyim? Neyse dur. Ver şeyi bana ver. Kağıdı bana ver.
Al. Bant. Yapışır oğlum. Niye boşuna israf edelim?
İsraf etme lan. Sen bunu bil tamam mı? Ben taştan atlayacağım.
Siktir ya.
Bak lan.
Ne yapacağım oğlum? Sağ ol.
<laughs> Sen bunu bil var ya ben kendimi atarım.
Atma ya.
Hiç dönmeyecek. Bak müziğini de söyledim. Şu an sanatçı yani.
Ha sanatçı yani. Aa duydum ki.
Neye duydun oğlum?
Bir sanatçıymış. Sana direkt onu sormayacağım o zaman.
Tamam üstünde kalır. Tamamdır. Evet.
Şimdi başlat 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 başlat. Hazır mısın?
Sen hazır mısın oğlum? Ben sana. Hadi başla.
Sanatçı mıyım? Sanatçıyım demiştin.
Evet.
Sanatçıyım. Ne tarz müzik değil? Pop müzik mi söylüyorum?
Ben evet hayır diyebilirim sadece.
Pop müzik söylüyorum.
Evet.
Pop. Pop müzik söylüyorum. Sanatçıyım. Eski zamanlardan mı söylüyorum yoksa?
Eski de söylüyorum. Eski zaman derken. Eskiden de müzik söylüyordu şimdi hani.
Eski zamandan beri oynak biri mi?
<laughs> Örnek veriyorum ne ama.
Edis?
Hayır.
Eski zamanlarda o söylüyordu.
Başka bir şeyler soralım sor. Erkek.
Erkek miyim? Aa doğru. Erkek miyim bayan mıyım?
Evet. Erkek.
Erkeksin.
Eskiden beri söylüyor.
Evet.
Tamam.
Ne bildin mi? Durdurun canım.
Süreyi durdurdum.
Söyle.
Kaç saniye?
Söyle 45'ti. Söyle oğlum, ne yapıyorsun?
Şimdi ben durdurdum ya.
Söyle 15 saniye geçecek. Söyle hadi.
Hayır.
Neydi? Ne? Oğlum kapalı göremezsin lan bu kez.
Kanka biliyorum ya. Durdur şu süreyi biliyorum kanka ya.
Lan 9 saniye, 5 saniye kaldı hadi. Söyle söyledin. 1, 2, Ne T?
T T.
3. Söylesene.
Biliyorum kanka.
Söylesene.
Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum.
Ne söylesene. Bak. 2, 1.
Eski zamanların oynak birisi Tarkan.
Nasıl bildin?
Bilmiyorum, belki gözüm kaymıştır önceki el falan.
Bildin mi? Oğlum ya. Bakıyorsun değil mi? Hı?
Ha bakmıyorum desem şimdi.
Ya bakıyorsun amına koyayım ya. Tamam ben imkansız imkansız.
Bakmıyorum desem yalan olur ya.
Bakıyorsun yani ha.
Bakmadım kanka, ne bakacağım.
Tamam şimdi görürüz kim kim olduğunu.
Bant ver bant. Ben öyle bir insan mıyım kanka?
Sıra sen de sen. Göreceğiz. Göreceğiz.
Böyle bir miyim?
Bu videonun 3'ü de gelir. 4'ü de gelir. Kim bakacak göreceğiz o zaman.
Oo sen beni şu an tehdit ediyorsun ha.
Ayıp ayıp. Ne olacak iş değil ya.
Sen bir daha bant kullanma ya.
Neden ki?
Aslında var getirmiş.
Allah Allah. Neden ki ya? <laughs> Neden kullanmayayım ki?
Alacaklıyım telinden. Abi kamera kayıtlarına bakarım. Baktıysa ya sanki.
Tamam bakacağız bakacağız bakacağız. Ben bakmam oğlum, senin gibi bakmam ben.
Ben hiç bakmadım. Göze kapat.
Oyunun eğlencesi kalmıyor burada.
Kapat hadi kapat, boşanma.
Aldılar mı sevdani da ala gözle.
Tamam.
Bak. Şimdi.
Ne şimdi?
Hadi başlat.
Oğlum şu uygulamanı kapatıp durma ya.
Hadi. Başladın mı? Ne ara başladın?
Başladı.
Oyuncu muyum?
Evet.
Oyuncuyum. Sinema?
Evet.
Dizi?
Evet.
Sinema dizi. Şu an dizide oynuyor mu?
Şu an hayır.
Evet ya da hayır diyeceksin. Şu an oynamıyor.
Bilmiyorum.
Oğlum bak.
Bilmiyorum kanka.
Bilmiyorum. Erkek? Kadın?
Hayır erkek.
Erkek mi kadın mı? Çabuk oğlum ya.
Bir şey söyle.
Erkek mi?
Hayır.
Kadın mı?
Evet.
Sarışın mı?
Hayır.
Esmer?
Evet. Hayır.
Kumral?
Evet.
Uzun saçlı?
Evet.
Uzun saçlı. Hande Erçel.
Abi hayır ya. <laughs>
O kadın. Aslan Güler.
O kim lan? Ha bir hangi dizi, bir dizi söylüyor bir de şunda mı oynuyor, bunda mı oynuyor, şunu yapıyor.
Nerede oynuyor?
Nerede oynuyor ben söylemeyeceğim.
<laughs> Hangi dizi, hangi kanalda oynuyor?
Kanal sormayacağım, sen bana diyecek ki şu kanal mı, bu kanal mı, bu.
He, Kanal D.
Hayır.
Show.
Hayır.
ATV.
Hayır.
TRT1.
Hayır.
Ne kaldı oğlum başka?
Şu an çünkü <laughs> oynamıyor.
Fox. Oynamadı mı?
Baksana. Bak bir çok merak ettim.
Ben bunu bilemezsem var ya bakayım.
<laughs> Kimmiş?
Ya oğlum ya git ya.
Demet Özdemir.
Lanet olsun ya. <laughs> Sen var ya kafacı.
Vay.
Kafacı bu çocuk. Ver ver bantı.
Şimdi sen var bak.
Ver de sen görürsün şimdi. Bil bakayım bilemem. He, göreceğiz. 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 Yani. Yani. Oğlum bakma bakma.
Bakma kanka, bakmıyorum.
Bakma.
Telefona bakıyorum.
Bakma lan. Bakanın bu saatten sonra ne olsun biliyor musunuz?
Boşanma ya. Saçlarım nasıl çıkıyor acaba videoda?
Oğlum yürü git şuradan bak.
Vallahi niye bakayım kanka video? Niye bakayım ben ya?
Bak videonun bir anlamı kalmaz oğlum.
İşte onu diyor, ben niye bakayım?
İşte niye bakıyorsun?
Ben hayatta bakmam kanka. Herkes çünkü emeğiyle oynasın.
Hadi bakalım hadi hadi kalk kalk. Kalksana ne bakıyorsun?
Ha.
Hadi saçını aç. Açsana saçını. Lan oğlum bak. Ya oynamayacağım oğlum.
Saçımı açıyor.
Ha, saçını yapıştırdım şimdi. Saç.
Oyuncu mu?
Şimdi saçın yapıştı yapıştı.
Yapışmadı ya. Oyuncu mu?
Başladım.
Oyuncu muyum?
Hayır.
Futbolcu muyum?
Evet.
Galatasaray'da mı oynuyorum?
Hayır.
Fenerbahçe'de mi oynuyorum?
Hayır.
Trabzon'da mı oynuyorum?
Evet.
Uğurcan Çakır? Kaleci miyim? Kaleci miyim?
Kaleci miyim? Evet.
Uğurcan Çakır?
Hayır hayır kaleci değilim pardon.
Defans mıyım? Sol bek miyim? Sağ bek miyim?
Hayır.
Orta saha mıyım?
Evet.
Orta saha.
<laughs> Bilersin.
Abdülkadir Ömür.
Hayır.
Yusuf Sarı değil.
Ne? Hayır, hayır, hayır.
Yusuf Sarı değil. Yusuf Mal değil dedim. Yusuf Mal.
Yusuf değil oğlum, Yunus o. Yunus.
Yunus Mal değil.
Niye değil? Değil.
Değil mi? Oğlum orta saha kim var?
Evet. 42.
Abdülkadir Yusuf Yazıcı gitti zaten. Oğlum sizde Türk yok ki orta saha. Kanka bunu bilemem.
Tım tım tım.
Boşanma, çekeceğim şunu ağzına.
53, 54, 55, 56, 57, 58, 59.
Dur dur buldum buldum. Buldum buldum buldum. Buldum.
Yes! Bilemedi be.
Abdülkadir Ömür.
Abdülkadir Parmak, Abdülkadir Ömür. İkisi de aynı yerden diyor.
Ya mal mısın, ne alaka ya?
Nasıl ne alaka?
Bildim Abdülkadir dedim sonuçta.
Ömür dedin oğlum, parmak bu. Al açayım, ikisi de farklı adam. Ben bilerek öyle yaptım sana. Bak.
Öyle bir şey mi var? Sıçtım ağzına, ver onu.
Hadi al.
Ver şu bantı. Bantı ver.
<laughs> Bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Önceden ben size göstereyim.
Ne yapıyorsun oğlum sen, mal mısın ya?
<laughs> Gizlice söyleyeceğim de. <laughs> Duyarsın değil mi?
Sana sanki gösterdin, görmedi.
<laughs> Tamam.
Sanki görmediler.
Ne kim gör? Ha gördün mi?
Ah, keseriz orayı neyse ya. Hadi bakalım.
Boş yapıp durma, çakacağım ağzına. Ha, sen bunu bil hadi gel. Hadi bil lan bunu erkek. Başladı.
Oyuncu muyum?
Hayır.
Futbolcuyum.
Evet.
Futbolcuyum.
Evet.
Fenerbahçeliyim.
Hayır.
Beşiktaşlıyım.
Hayır.
Galatasaraylıyım.
Hayır.
Neredeyim oğlum? Trabzon'dayım.
Hayır.
Neredeyim oğlum?
Bayern.
Akhisar'dayım.
Hayır.
Alanya'dayım.
Hayır.
Antalya.
Hayır.
Sivas.
Hayır.
Türk takımında mıyım?
Hayır.
Yabancı takımdayım.
Evet.
Lille'deyim.
Hayır.
Neredeyim? Dortmund'dayım.
Hayır.
Chelsea.
Hayır.
Liverpool.
Evet.
Liverpool'dayım. Hadi lan. Merih Demiral. Dur.
<laughs>
Dur. Dur.
Bir Demirel'li.
Bir dakika dur. Juventus'ta dur. Bekle oğlum ya. Heyecanlanma. Oğlum Liverpool'da kim var Türk? Liverpool'da Türk yok ki. Kafam karıştı.
Müslüman ama. Türk oğlum, hayır Türk.
Müslüman Salah.
Türk oğlum, Türk.
Adı da Türk. Can.
Can kim?
Adı bir şey de unuttum oğlum ben adını.
Can kim lan?
Ne bileyim oğlum neydi adı? Kanka. Liverpool'da kim var oğlum Türk ya?
Şey
Nerede oynuyor?
bitti.
Ha bilmiyorum oğlum, bilmiyorum ya. Ozan Kabak Liverpool'da mı?
Liverpool'a gitti Schalke'den.
Ne zaman gitti? Oo.
2-3 hafta oldu.
Bak yine o yüzden bilmiyorum. Abi çok...
Ak!
Tamam gel.
Bilemedim.
1-1. Şimdi ben, gel.
Bir ben bunu bilirsem hadi hadi hadi. <laughs> Bilirsem kazanan ben.
Bakalım bilecek mi? Oğlum bak.
Tamam bakmıyorum, al arkam dönük.
Gidiyorum lan.
Al, tamam gel arkam dönük al.
Gidiyorum abi.
Al al ağlama. Al al. Al arkam dönük al. Al. Arkam dönük al. Arkam dönük.
Arkanızı arkanızı.
Aa! Benim.
<laughs> Oğlum rahat dur lan.
Aa benim. <laughs> Tamam tamam. Bakmıyorum kanka, bakmıyorum.
İyicene kopardım. Küçücük oldu. Ver şimdi bantı ver. Bantı ver, gönder gelsin. Gönder gelsin. Bak nasıl yapıyorum şimdi. Hop bak nasıl buradayım. Buradan bilmen lazımdı. Bak söylediğim kelimeyi kaçırdım. Bu kelime sayesinde ünlü olan bir adamı kaçırdım bak söyleyeyim. Hop nasıl buradayım? Nasıl buradayım Resul?
Oo, tabii ya diyor hatta.
Gel. Uçarak geldim. Kaldır.
Hop nasıl buradayım ha? Tabii ya.
Aynen aynen kaldır. Aç.
Şey.
Aç aç.
Ne açayım?
Anlat aç.
Şey bu.
Kim?
Dur lan dur.
Anlat oğlum hadi. Yapıştırayım şunu da ondan sonra.
Ha, hop nasıl buradayım bak tak diye.
O değil o değil. Sana salladım onu.
Ya bu olmuyor ki.
<laughs> Aç sen şunu aç.
Şey, hayır söyletmez.
O değil. Ben seni kandırıyorum burada, sen ne yapıyorsun? Oğlum bakmasana kardeşim, bakma. Beyaz kağıt alacağım lan bundan sonra ama. Lan dur lan. Allah Allah saçını yapıştırdım. O kadar gör.
Ne? Saçım.
Dur dur bir şey olmaz.
Aa acıyor acıyor.
Dur.
Çıkarken acıyacak.
Dur.
Oyuncu muyum?
Evet.
Şu an dizide oynuyorum, bir yerde oynuyor mu?
Oynuyorsun.
Erkek miyim?
Erkeksin. Bak 3 tane combo geldi.
Erkek, hangi Alkan AD'de mi oynuyorum?
Oo! Kanal D mi?
ATV?
Bir dakika, hayır.
Show?
Evet.
Hangi filmde oynuyorum?
Niye söyleyeyim oğlum? Sen sayacaktın böyle isimleri, ben söyleyeceğim.
Halil mi?
Halil kim oğlum?
Halil değil. İsim uydurmam lazım. İsim.
İsmini de bulamazsın onu sen. Önce dizi bulacaksın, sonra ismini bulacaksın.
Dizi kim oğlum? Aa, Show'da Çukur mu?
Şovda nerede ne var? Hayır.
Bilmiyorum kanka.
Hı?
Bilmiyorum. Ben hiç dizi falan izlemiyorum kanka.
Ne yapalım yani?
İzlemediğim yerlerden sor.
Ne alaka, ben izliyor mu sanki? Allah Allah. 50 50 50.
Şaşı kalacağım.
Bu videodan sonra Resul artık şaşı böyle göreceksin arkadaşlar. Böyle.
Aa, saçıma yapıştı lan.
Ve 58 bitti. Bitti. Murat Yıldırım.
Murat Yıldırım kim oğlum?
Ramo. Ana karakter var ya, Ramo. Ramo lan. Ramo Ramo. Ya.
Saçım uçtu.
Arkadaşlar video bitti.
Beraber bitti ki.
Evet.
Salağa bak. Geçen ben kazandım. Bu sefer de beraber bitti. Ha.
Berabere bitti. Bir sonraki videoda görürüz.
Görüşürüz.
Yani bil bakalım işte görürüz arkadaşlar. Arkadaşlar. Videolarımızı izlemiyorsunuz. Fark ettik onu. Bayağı bir düşüşteyiz şu an. Abone de olmuyorsunuz. Görüyoruz. %50 abone, %50 abone değil.
Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu durumu çözelim.
Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bu arada ben baktım mı bakmadım mı yorumlarda yazarsınız. Ben bakmadım yani.
Evet. Ben şu an daha video izlemediğim için bilmiyorum. Yazarsınız. Ve bundan sonraki videomuz ne olsun yoruma yazın. Çekelim.
Görüşmek üzere. Kapat.